Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle dediği rivayet olunmuştur. Bir kimse kadınına buğz etmesin. Zira hoşlanmadığı huyları varsa ona mukabil memnun olacağı huyları da vardır. Hadisi Müslim rivayet etmiştir. Amr bin el-Ahvas el-Cüşemi radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Peygamber'in veda haccında irad buyurduğu hutbesinde Allah'a hamdü sena ettikten ve halka öğüt verdikten sonra şöyle buyurduğunu işittim. Ey ümmetim! Kadınlara hayırla muamele etmenizi tavsiye ederim. Çünkü onlar sizin emriniz altındadır. Fazla tahakküme hakkınız yoktur. Meğer ki açıktan fuhuş irtikap etmiş olsun. Eğer bu işi yapacak olurlarsa onlardan ayrı yatın ve yaralamadan, berelemeden onları te'dip edin. Eğer size itaat ederlerse onların aleyhine yürümek için başka yol aramayın. Daha ilerisine geçmeyin. Şunu biliniz ki kadınlar üzerinde haklarınız olduğu gibi kadınların da sizin üzerinizde hakları vardır. Onların üzerindeki haklarınız yatağınızı yabancılardan korumaları, müsaadeniz olmadıkça hoşlanmadığınız bir kimsenin evinize girip oturmasına müsaade etmemeleridir. Onların sizin üzerinizdeki hakları da giyimlerine ve yemelerinde, onların sizin üzerinizdeki hakları da giyimlerinde ve yemelerinde onlara iyi bakmanızdır. Hadisi Tirmizi rivayet etmiş, hasen ve sahihtir demiştir.
Mehmet Akif rahmetlik Almanya'ya gittiği zaman onun bir Almanya hayatı var. Demişler ki ya siz hanımlarınıza hiç acımıyor musunuz? Yani hiç mi acımıyorsunuz? Peçeye sokmuşsunuz, eve tıkmışsınız. Yani onlar da insan. Demiş vallahi biz de sizin gibi öyle düşündük. Bir kere dışarı çıktık, şimdi içeri sokamıyoruz. Bir kere dışarı çıkardık, şimdi içeri sokamıyoruz. Şimdi tabii bu hadisler Allah kanununun, ahkam ilahiyenin mer'i olduğu zeminlerde, herkes hakkına, hukukuna, adalete razı olduğu zeminlerde olur. Şimdi mahkemelerde kadının beyanı esastır noktasına gelen bir zulüm, bir tahakküm, bir işkence, erkekler üzerindeki bir tagallübün izahı nasıl olacak? Kalktı mı o kanun bilmiyorum.
Devam ediyor efendim.
He?
Devam ediyor.
Devam ediyor. Yani mahkemede mahkemede kadının beyanı esastır. O zaman ne mahkemesi yapıyorsun?
Ne mahkemesi yapıyorsun? Yani Fatih'le bir adamın, bir Rum'un mahkemesinde Hazreti Fatih şeyde makamına geçmek, makama geçmek istiyor, geç diyor. Hızır, Kadı Hızır diyor, geç bakayım o Rum'un yanına otur. Muratoğlu Mehmet, oraya otur. Muratoğlu Mehmet. Ve elinin hükmü kesilmesine hükmediyor. Adaletin bu noktasından gele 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 bir padişahın elinin kesilmesine hükmeden adalet, gele gele bir kadının beyanı esastır. Şeyde bir e, hikaye şey anlatırım mesela. Tren, eski tren yolculukları, şimdiki eli şeyli değil, hızlı trenler değil. Bindin mi gır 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 gır. O trenlerde adam bir kompartmanda oturuyor, bir kadın da gelip oturuyor. Kadın erkeğe dalaşmak istiyor, yani sırnaşmak istiyor. Erkek çaldırmıyor. Bak diyor, bağırırım bana tecavüz etmek istedi diye. Seninle burada eğlenelim diyor. Erkek yine hiç aldırmıyor. Elinde cigarası dışarı bakıp böyle. Bağırıyor kadın. Çabuk yetişin, bu adam bana el attı bilmem ne etti. Kondüktör geliyor, polis geliyor, tren polisi falan. Bakıyorlar. Kondüktör diyor ki utanmıyorsun bre. Kahpe, utanmıyorum şerefsiz. Şu adam eğer elini oynatsa cigaranın o külü düşecek. Bu adam en aşağı on dakikadır elini oynatmamış. <laughs> Adamın cigarasının külü böyle duruyor. E bu adam elini böyle yapsa demiş bu kül dökülür. Hiç mi utanmıyorsun? Kadının zaafını kullanması var ve erkeğin buna karşı silahı yoktur. Kadın bu zaafını şerre kullanırsa bu şerrin önüne geçilmez. Ya bugün bu kadın bu şerrini artık ayyuka çıkacak kadar kullanıyor. Devlet de mahkemede buna hak ve selahiyet tanıyor. Senin beyanın esastır diyor. E şimdi e, beraber şeye bir asansöre bindiniz. Karı bağırdı. Bu bana el attı. Ya tövbe baba, haşa ben yapmadım, etmedim. Önce kotese gir, sonra anlatırsın derdini. Kadının beyanı esastır çünkü.
Böyle olur mu yani? Ve bunun gibi vakalar binler, milyonlar var yani. Binler, on binler var. Kadının beyanı esastır. Kadının haklarına riayet İslam en üstün seviyede getirmiştir. En üstün seviyede kadını bir alet olmaktan, bir şehvet, şehvet aleti olmaktan kurtarmış, ona bir asalet vermiş. Bir şahsiyet vermiş. Ailenin reisi yapmış, aile içerisinin reisi yapmış. Hak vermiş, hukuk vermiş kendisine. E bunun, bunu artırdın mı? Hele bugünkü gibi büyük bir felaket. Ve devletlerin yıkılmasının sebebi kadındır. Medeniyetlerin kurulmasının sebebi de kadındır. Yıkılmasının sebebi de kadındır. Kınalı koç, analar beşikten itibaren kınalı koç diye çocuğunu seviyor. Niye? Harbe gidecek, harpte şehit olacak veya gazi olacak. Onun için kınalı orada işaret koyuyor. Bu ana, ana böyle olursa o devlet yıkılır mı? O devlet durur mu yani? Yükselir gider. Osmanlı böyle olmuştur. Hulasa kadın meselesi Avrupa pisliklerinin en başında gelendir. En başında birincisi ve Hazreti Bediüzzaman'ın emri mucibince bir çeyrek asır Avrupa'dan ilerideyiz bu meselede. Sefahatte bir çeyrek asır Avrupa'dan daha ileri seviyedeyiz. Ve tabii bu halde ne oldu? Evlenmeler tükendi, nesil tükendi. Nesil tükenir tabii. Niye gitsin aile yükünün altına girsin? Faturaydı, bilmem, çocuk beziydi, mamasıydı, bilmem nesiydi. He. Bir çocuk büyüttük, daha hala içtiğim mamalar, esemalar bilmem ne benim aklımda. Ezberlemişiz çünkü hep daimi işimiz o. Niye derdi ne yani gitsin o derdi, o problemin altına girsin? İstediği gibi şehvetini kaza edebiliyor. Köşe başında. Fuhuşu durdurmadıkça, fuhuşa engel olmadıkça, fuhuşa giden yolları tıkamadıkça nesil biter. Kimse evlenmez. Kimse evlenmez. Bir yüz elli bin lira yardım ediyorlar. yüz elli bin lira ne yapar? Ne eder bugün? Cebine koy, git pazara gel. En aşağı yüz bini gitmiştir, elli bini gitmiştir. Nedir yani? Onunla, ona güvenerek arkası olmayan bir yüz elli bin lirayla insanı o yükün dibine sokabilir misin?
Komik oluyorlar, komik. Şeriatı terk eden komik oluyor, komik, gülünç oluyor yani. Yani öyle kararlar, öyle kanunlar, öyle şeyler çıkarıyorlar ki komik, gülünç oluyorlar yani. Kadının beyanı esastır. Mahkeme nedir yani? Mahkeme ne iş görüyor? Hakim ne iş görüyor? Senin, sen ne söyledin? Tamam. Öbürü mühim değil. Buna mahkeme mi derler? Öyle mahkeme olur mu? Yani her şeyin bir sınırı var. Doğrusu Türkiye sefahatte Avrupa'yı solladı. Bir çeyrek asır ileride diyor işte, bir çeyrek asır ileride. İşte öyle olduğu zaman da Allah'ın izniyle sahibi zaman çıkacak. Beklediğimiz mübarek zatın zuhuruna amadeyiz, bekliyoruz. Çünkü Hulusi Bey ne diyor? Islah-ı alemin o mübarek zatın vücuduna vabeste olduğuna. Islah-ı alemin o zatın vücuduna vabeste olduğuna. O zatın vücuduyla bu iş düzelecek. Allah'tan bekliyoruz. Allah geciktirmiyor. Çilemizi çabuk doldur Allah. Çayı dağıtın, çayımızı içelim buyurun.
Paydos, beş dakika çay molası, fiyatını verelim. Yani Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Eğer bir maksat taşımıyorsa, çünkü devletlerin sırrına akıl ermez, bilemiyoruz. Devlet işin ucunu böyle koyuverip ahlaksızlığı alabildiğine alıp gittiği halde dahi gemileri toplasa bir sene sürmez. Devlet bu işi yapar yani. Bir sene sürmez, toparlar bu işi. Acaba bu Avrupa, Avrupa bilmem neye karşı yapacağı işlerde bunu bir prim olarak mı veriyor? Bilemiyorum. Çünkü Avrupa'nın medeniyet anlayışı, kadın ne kadar çok mazur görünüyor, ne kadar ahlaksız, medeniyet o kadar çok. Avrupa'nın ölçüsü bu. Bir memlekette kadın ne kadar ahlaksızsa ölçü bu. Orası o kadar medeni. Ve ona göre de krediler, bilmem neler, bilmem neler, destekler, krediler ona göre geliyor.
Ya şeyi Afganistan'ı bilmem kaç sene, sekiz on sene Birleş, NATO'nun bombalarıyla bombalamanın sebebi neydi? Karıyı orta, ortalık malı yapmadı. Ondan sonra da e, putları İslam'ın reddettiği için putları dikmedi. Dikili onlardan da ortadan kaldırdı. Tamamen kültür meselesi, devletin iç işi yani. Devletin iç işi. Sen niye putları kırıyorsun? Niye kadınları ortaya dökmüyorsun? NATO devletlerinin hepsi birden Türkiye'de dahil yüklendiler. Neyse ki Türkiye akıllıydı. Herhalde Özal zamanında oldu o iş. Ee, şey yapmadı, o bombalama işlerine falan girmedi de destek verdi. Neyse aynı şeydir de hiç olmazsa kan dökmede kullanmadılar yani. Eğer böyle bir maksat yoksa hiç gözünün yaşına bakılmaz bu işin. Can ciğerin olsa, ciğerinin özü olsa bu ahlaksızlığın hesabını kimse veremez. Hiç. Hiç kimse veremez. Bu iktidar bu meselede koskoca Türkiye genelindeki kadar bir sıfır almıştır. Ahlaksızlıkta, ahlaksızlığı teşvikte hiç engel olmamakta, hiç, hiç engel olmamakta. Koskoca bir sıfır almıştır. Dediğim gibi hikmet hükümet bilinmez. Hikmet hükümet bilinmez. Yani çünkü Avrupa'nın, Amerika'nın, Rus'un, Çin'in medeniyet ölçüsü kadın ne kadar ahlaksız olsa o kadar medenidir. Ona bağlı olarak da devlet yardımları, krediler, ondan sonra destekler bilmem ne. Çünkü devlet tek başına yaşayamıyor. Bilemiyorum hikmeti hükümeti. Ama bir hikmeti yoksa bunun vebalini hiç kimse çekemez. Ne Erdoğan çekebilir, ne o çekebilir, ne o. Bu kadar ahlaksızlığı önünü koyuveremenin cezası çok büyüktür. Kadın hakları meselesinde koskoca bir sıfır, sıfır, belki nakıs, eksi almıştır yani. Risale-i Nur'a geçelim, buyur. Buyur.
Hayalet ders, bir kulağınız derste olsun.